Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve kefa. Vessalatu vesselamu ala eşrafil enbiya'il Mustafa ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve men tebi'ahum bi ihsan ila yevmiddin. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla. Allahümme enfa'na bima allamtena ve allimna ma yenfa'una. Allahümme Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve alhikna bis salihin. Ve ahiru davana elhamdülillahi Rabbil alemin. Amma ba'd. Ruûsü'l-mesâil isimli Zemahşeri merhumun eserinin Kitab-ı Salah bölümüne gelmiş. Devam edelim inşallah. Kitab-ı Salah mesele 39. Ahir vakti zuhur. Öğle namazının vaktinin sonu konusunda bir ihtilaf var. Başlangıcı noktasında bir ihtilaf yok. Zeval ile birlikte, zevalin sona ermesiyle beraber öğle namazının vakti başlar. Peki ne zaman sona erer acaba? Ahir vakti salati zuhri indena, biz Hanefilere göre öğle namazı vaktinin sonu İzâ sâra zillu kulli şeyin mitleyhi. Her şeyin gölgesinin kendi cüssesinin iki katına ulaştığı zamandır sonu. Yelzemuhu ez-zuhur. Efendim, öğle namazının vakti sona erer bu zamanda. Fakat bu indena dediği biz Hanefilere göre diyor İmam Zemahşeri ama bütün Hanefilere göre değil. Ebu Hanife'ye göre sadece. Diğer imameyn diğer imamlarla birlikte olmuş. Dolayısıyla ve inde Şafi'i kelimesinin altına ve indel imameyn ve Ahmet ve Malik yazıver. Hem İmam Malik hem Ahmet hem de İmameyn. İmameyn, Ahmet ve Malik ve Şafii. Neredeyse cumhur. Bir tek Ebu Hanife kalıyor dışarıda, değil mi? Cumhura göre ise İzâ sâra zillu kulli şeyin mitlehu.
Bir şeyin gölgesi kendi cüssesinin bir katı büyüklüğüne ulaştığında öğle namazı vakti sona erer. Sive zill istiva şems. Güneşin tam tepedeyken kendi gölgesi hariç, tabandaki oluşturduğu kişinin gölgesi hariç, istiva anındaki gölge. İhtecce Şafii rahmetullahi aleyh bima ruviye anin nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın elçisinden nakledilen şu hadisi şeriftir. İmam Şafii'nin bu konudaki delili. Cumhurun delili daha doğrusu. Enne Cibril aleyhisselam salla bihi yevmeyn. Cebrail aleyhisselam Resulullah'a gelerek, çünkü Kur'an-ı Kerim'de öğle, ikindi, akşam, yatsı namazların vakitleri belirli değildir. Günün ortasında diyor. Ne zamandır bu? Ne zaman başlar? Ne zaman sona erer? Bunların hiçbir açıklaması Kur'an'da yok. Sünnetten öğreniyoruz. Peki Resulullah Efendimizin kendi içtihadıyla bu vakitleri tespit etme imkanı var mı? Kendi içtihadıyla yok. Çünkü bu şahsi, dünyevi bir konu değil ki. Dini bir konu. Öyleyse din ile ilgili her konuyu, her açıklamayı Resulullah Efendimiz kimden öğrenmiştir? Vahiy yoluyla öğrenmiştir. Cebrail'den veya Allah'ın gönlüne, Peygamberimizin gönlüne ilka eylediği, gönlüne sunduğu, yerleştirdiği vahiy bilgisiyle açıklamıştır. Bu yüzden ne diyoruz? Sünnetin bir kısmı vahiydir. Hangi kısmı? Din ile ilgili olan kısmı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem devlet başkanı, hem ordu komutanı, hem toplum lideri, hem bir baba, hem bir dede, değil mi? Peygamberimizin dinle, risaletle, peygamberlikle ilgili açıklamaları vahye dayanır. Ama diğer görevlerinin gereği olarak ortaya koyduğu uygulamalar vahiy mahsulü değil, vahye dayanmaz. Yani yeme içme gibi şekli itibariyle, devlet yönetimi, şehir yönetimi, anlaşmalar vesaire onlar vahiy ile alakalı değil. Nitekim Peygamberimiz ne buyuruyor? Dünya işlerini siz benden daha iyi bilirsiniz.
Onlar bağlayıcı değil, yani sünnet kapsamına girmez. Ama sünnet risalet göreviyle ilgili hususlardır. Peki Cebrail geldi işte, iki gün üst üste bana namaz kıldırdı. Salla fil yevmil evvel hine zâletiş şems ve fil yevmil thâni hine sâra zillu kulli şeyin mitle. İlk gün ne zaman kıldırmış? Güneş zale, zalet. Zale ne demek? Meyletti, eğildi, gitti, yöneldi. Güneş tam tepe noktasına ne diyoruz? Ne anı? İstiva anı. İstiva dimdik durdu demek. Dimdik dikildi. İstiva anı. İstiva anından batıya doğru güneş biraz meyletti mi? Zeval diyor. İşte o zaman kıldırdı ilk gün. İkinci gün geldiğinde hemen güneş batıya doğru yöneldiğinde değil de bir şeyin gölgesi kendi cüssesinin, boyunun bir misli arttığında geldi kıldırdı öğle namazını. Sümme kâle Cibrilu, ardından da dedi ki Cebrail Aleyhisselam, hâzâ vaktu mâ beynel vakteyn. Öğle namazının iki vakti vardır. Bir başlangıç vakti, bir de son vakti. İşte ilk gün ilk vaktinde kıldırdım, ikinci gün son vaktinde kıldırdım. İmam Şafii bunu delil alıyor. Peki bu hadis sağlam bir hadis mi? Bu hadisin tahrici nasıl? Tahriç neydi? Ne anlayacaktık tahriç dediğimizde? Hocam bir hadis okudunuz mesela. Bu hadisin tahricini söyler misin hocam dedim. Ne söyleyeceksin bana? Bu hadis bir, hangi hadis kitabında geçiyor? İki, hükmü nedir? Tahriç dedik, bu ikisini isteriz. Hangi hadis kitabında geçiyor? Hocam İbn Kesir'in tefsirinde geçiyor. Ayıp olur. Böyle denmez. Çünkü İbn Kesir'in tefsiri hadis kitabı değil. Hocam Riyad-ı Salihin'de geçiyor. Yine olmadı. O da hadis kitabı değil.
Buhari, Müslim, Ebu Davud, Tirmizi, Ahmet bin Hanbel. İlk dönem hadis temel kitapları. Onlardan birini göstermen lazım. Tamam mı? Peki Riyazu Salihin ne zaman kullanabilirim hocam? Bir hadisin manasını öğrenmek için, açıklamasını öğrenmek için. O zaman kullanabilirsin. Hadisin yerini göstermek için kullanamazsın. Peki, el hadisu, bu okuduğumuz Cibril hadisi ahracehu Ebu Davud ve Tirmiziyyü min hadisi İbn Abbas radıyallahu anhuma. Hadisi Ebu Davud ve Tirmizi kimden rivayet etmişler? Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma'dan. Allah hem babasından hem kendinden razı olsun. Ondan rivayet etmişler. Evet, hadis yukarıda okuduğumuz gibidir. Ve ashabuna ihteccu bihâzel hadis. Burayı biz düzeltebiliriz artık. Ve ihtecce Ebu Hanife dememiz lazım değil mi? Çünkü Zemahşeri yanılmış burada. Hanefi imamların hepsinin aynı görüşte olduğunu zannetmiş. Oysa sadece Ebu Hanife bu görüştedir. Öyleyse Ebu Hanife şu hadis delil getirdi. Hangi hadis? Bihâzel hadis diyor. Elif lamlı kullanmış. Ne demek bu? Az önce yukarıda okuduğum hadis var ya. Yani biz bu elif lama, kelimelerin başındaki lamı tariflere, elif lamlara biz manalar vermiştik. Bir sürü manası vardı bunun. Elif lamın. Neydi onlar, hatırlayabilir misiniz? Birincisi bir kelimeyi marife hale getirir. Belirli hale getirir. Asli görevi bu. Başka? Cins manasına gelir. Elif lam. Nasün insanlar. Bir takım insanlar. Belirsiz. Ennâsu insan denilebilecek cinsin altına giren herkes. Cins. İnsan cinsi üst bir kavram. Altında nev'ileri var. Türleri var. Kadın türü var. Erkek türü var. Çocuk türü var. Değil mi? Sürü türü var. Hepsini içine alır ennas dediği zaman. Birincisi cins manasına gelir. İki, ahd-i zikri manasına gelir. Ahd-i zikri. O ne demek?
Câe Aliyyun veya câe raculun, pardon. Câe raculun fesellemtu aler raculi. Câe raculun. Tercüme edin. Herhangi bir adam geldi. Câe raculun. Kim olduğu belli mi? Adı, sanı, ne olduğu belli değil. Fakat fesellemtu aler raculi dedim. Bu ikinci racül, er racül kim? Az önce o zikrettiğim var ya, o işte. Siz tanıyorsunuz onu. Ahdi zikri, yani önce zikredip adını daha sonra aynı adamı marife olarak kullanmak. İşte az önce yukarıda bir hadis okuduk ya, o zikrettiğimiz hadis. Başkası değil ha. O yüzden el hadis şeklinde geldi. Peki bir de ahdi zihni manası var. Ahdi zikri idi bu. Öbür bir de ahdi zihni. O ne demek? Muhatapların ortak zihninde daha evvelden bilgisi var olan bir kelimeyi marife olarak kullan. Mesela Qara'tul kitabe fil fıkıh dedim ben. Ne demek? Fıkıhta kitabı okudum. Eliflamlı, el kitabe. Fıkıhta el kitap deyince kimin kitabı anlaşılır? Siz bilirsiniz. Kuduri'nin eseri anlaşılır. Ahdi zihninizde, şimdi yok sizde de, normalde olması gerekir. Tamam mı? Olması gerek. Toplumun ortak bilincinde, zihninde var olan bir kelimeyi ifade ederken eliflamlı ifade ederiz. Toplumun zihninde var olmayan bir kelime kullanacaksak onu nekra söyleriz. Buna da ahdi zihni diyoruz. Cins ifade eder, ahdi zikri ifade eder, ahdi zihni ifade eder. Başka manalar da var daha. Mesela ellezî manasına gelir. Eğer sıfatı müşebbehe, ismi fail, ismi mef'ul gibi kelimelerin başına gelirse ellezî manasına gelir.
Ve o kelimeyi amel ettirir. Mesela et-taribu er-racule. Et-taribu er-racule. Ne demek? Adamı döven kişi. Halbuki bak ism mevsul gibi ellezi gibi mana var derdi. Er-raculillezî darabe racule demektir. Ellezi manasınadır. Elif lam. Böyle manaları var. Peki. Yukarıda zikrettiğimiz hadisi Ebu Hanife delil getirdi aynı şekilde. Ve huve ennehu, şöyle açıkladı Ebu Hanife. Lemma bede'e bis salati ba'dema sara kullu şeyin mitlehu, daha doğrusu sara zillu kulli şeyin mitlehu olacak. Orada bir zil kelimesi düşmüş. Her şeyin, bir şeyin gölgesi bir misline, yani şu bir eşya, bu eşyanın şeyin gölgesi kendi boyu kadar ulaştığında Resulullah Efendimiz namaza kıldırdı. Cebrail Peygamberimize namazı kıldırdı ilk gün. Halbuki diğerler ne diyordu? Başında kıldırdı. Öyle anlıyor hadisi. Ebu Hanife diyor ki ya burada daha zeval vakti yeni girdi. Zevalde namaz olur mu? Olmaz. Öyleyse bu şeyin gölgesi kendi misline vardığı anda öğle namazı vakti yeni girdi diyor. İlk vaktidir burası diyor. Peki ve farâ'u salati innemâ yahsulu ba'demâ sâra zillu kulli şeyin mitleyhi. Bunun gölgesi kendi misli bir. Bir daha katla anca o zaman öğle namazının vaktinin sonu. Ve indehu Şafii nazarında ise es-salatu tucebu bi şuru'il vakt. Namaz vaktin girmesiyle başlar. Burada girdi, burada başlar. Ey Ebu Hanife, burada girdi olmaz. Bir şeyin gölgesinin başında girer. Fedelle ala ennel hadis hücceten lena aleyküm. Öyleyse Yukarıda okuduğumuz hadis bizim delilimizdir onlara karşı. Tabi geçen derste de söyledik. İhtilafu ummeti rahmetün hadisi var dedik. Bunu nasıl anlamalıyız dedik. Ümmetin ihtilafında rahmet olur mu? Olmaz. Sınıfımızda 5-6 kişi var. 5-6 kişi ayrı ayrı düşünüyor. Her biri bir yola gidiyor. Bir tarafa çekiyor. Bu rahmet olur mu? Olmaz. Bu hadisi yanlış anlama. Hadisi şöyle anlamak lazım. İhtilafu eimmeti ümmeti. Ümmetimin imamlarının, liderlerinin, fukahasının ihtilafında rahmet vardır. Ebu Hanife, Şafii, Malik, Ahmet rahmetullahi aleyhim. Onlar ihtilaf ettiler, bize rahmet oldu. Çünkü her gün aynı saatte öğle namazını kılamayabiliriz değil mi hocam? Bugün saat ezan okunduğunda 12.39'da kılarız. Yarın bir işimiz çıkar. 3.20'de anca vakit bulabiliriz. O zaman kılarız namazımızı. Şimdiki vakitlerde bir mezhep değil de bütün dört mezhebin de halkın maslahatına en uygun olanlar seçilerek oluşturulmuş. Çünkü bireysel hayatımızda mezhep takip etmek mecburiyetimiz var. Namaz kılarken abdestimizi, namazımızı baştan sona hangi mezhebe mensupsak o mezhebin kuralına göre kılarız. Arada abdesti İmam Şafii'ye göre aldım, namaza İmam Ebu Hanife'ye göre durdum, arada Şafii oldum, sonra hani böyle şey olmaz. Bu mezhepsizliği doğurur. Bu olmaz. Ama toplumsal hayatta, ticarette, devlet yönetiminde, toplum düzenini sağlamada halkın müftisi Şeyhülislam'dır, müftiliktir, Şeyhülislam'lığı temsil eden devlettir. O hangi kararları almışsa toplumun yararına artık o mezhebimiz olur. Toplumsal hayatta. Değilse yaşayamayız da. Anlaşıldı mı? Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.